Evet sayın seyirciler, Jackson ve Maxon'ın unutulmaz lig maçı bugün başlıyor. Serimiz devam ediyor. Jackson ve Maxon sahada. İyi eğlenceler. Evet sayın seyirciler, top Maxon'da. Karşısında Jackson. Maxon. Maxon Jackson'la savaşıyor. Evet sayın seyirciler, Jackson aldı. Jackson ve ve Maxon yerde foul. Foul sayın seyirciler. Maxon foul kullanacak. Jackson kaleye geçti. Evet, Maxon. Maxon. Jackson vurdu ve Jackson tuttu. Jackson. Jackson. Jackson.
Hayır.
Jackson vurdu. Vurdu ve gol. Ve gol sayın seyirciler. bir sıfır.
Bir sıfır bir bir. Bir bir.
bir sıfır. Evet, ne ara gol attı?
Oh.
Evet sayın seyirciler. Jackson mı Maxon mı? Vurdu ve top direkten döndü. Maxon ve Jackson aldı. Sayın seyirciler. Evet, bir o yana bir bu yana. Vurdu ve gol. Sayın seyirciler.
Ben bu sefer kaleye koruyacağım ya.
Gol. iki bir. iki bir. Jackson vurdu ve direkt. Jackson. Maxon kalede. Maxon kalede. Jackson. Jackson çekti ve top out.
Aa.
Out'a çıktı sayın seyirciler. Al gel oğlum.
Yok.
Al gel, ben buradayım hadi. Evet, Maxon. Touch. Böyle touch.
Dur, yapamıyorum. Bir dakika.
Oğlum topu atacağım. <laughs> Topu böyle atacağım. Ha? Evet, attı. Maxon, Jackson, Jackson, Maxon, Maxon ve gol.
Ve gol.
iki iki. Jackson da top sayın seyirciler. Jackson, Jackson baktı, vurdu ve top geldi. Şimdi Maxon'da. Maxon, Jackson, Jackson vurdu ve top touch.
Ve taç. Gol yaptım.
Touch sayın seyirciler. Evet. Jackson, Jackson,
Ve at.
Jackson.
Gol.
Gol. üç.
Üç sıfır.
üç, üç. üç iki.
Ben bakacağım.
Jackson. Jackson.
Gol!
dört. Maxon. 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 Evet.
Geliyorum.
Evet sayın seyirciler. Evet. Max'in kaleye geçti. Jackson. Jackson vurdu ve sayın seyirciler Max'den döndü.
Çok sessiz
Jackson'a gol gitti.
Gol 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 gol.
Evet. Tekrar Jackson. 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 Jackson.
Gol. Ay, yapma.
Jackson artistlik yapma diyor. Vurdu.
Ya.
Ve direkt. Evet, Maxon. Maxon. Maxon Jackson. Jackson ve gol. Jackson gol. Maxon. Maxon. Jackson mı Jackson mı? Evet. Evet sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler.
Yendim.
Maxon yerde.
Hemen kendini atıyorlar.
Jackson bakıyor. Kale boş. Ve son vuruş. Vurdu. Ve sayın seyirciler top top çıkmadı. Maxon. Maxon. Maxon vurdu.
Ve gol.
Ve gol sayın seyirciler. Maç burada sona erdi.
Mas.
Maçı Maxon Jackson'a karşı beş üç kazandı sayın seyirciler. Bu haftanın galibiyeti Maxon.
Ve.
Şampiyon Galatasaray.